Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Eyes oynayacağız. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Haydi o zaman videomuza, oyunumuza geçelim. Hiç vakit kaybetmeden başladık. Haydi bakalım, inşallah bitiririz. Şu dur kameramı şöyle. Heh. Evet, üçten oynuyoruz lan o kadar. Hadi bakalım. Şuna bitiririz. Dur bakayım şu sizi bir. İşte şöyle yap. Heh. Peki be. Şimdi benden rahat yok işte. Bakalım hiç ölmeden bitirebileceğiz mi? İnşallah hiç zorlanmadan ve ölmeden bitiririz. Şuradan bir torba çıktı, bir tane de testere çıktı. Hemen şuradan bu kapıyı açalım, onu al. Torbayı al. Burada bir şey yok. Şuradaki gözü alalım. Relax oynuyoruz, tranquil oynuyoruz. Hemen şunu şuradan bir torba yapıştır be. Ne oldu, geldi mi? Dur bakayım. Nerede o? Üst katta. Alt katı şimdi depar atalım. Alt katımıza geldik hocam. Dur kameramı şöyle. <laughs> Alt kata geldik hocam. Şöyle gözü de alalım. Şurada bir tane daha olacak. Evet. Oğlum adam gibi biliyorum lan ben bu oyunu. Bunun arkasında bir şey var mı bunun? Yok. Buralarda kesin bir torba var. Al şunu, kaç oldu? yedi tane oldu. yirmi tane toplayacağız. İnşallah kolay kolay gelen bir toplarız. Hemen bitiririz bu arada. Şurada gidip geliyor. Kesin Ayes geliyor. Gözler geri mi? Geliyor. Nereden geliyor? Geliyor. Nereden geliyor? Oradan geliyor. Bas. Nereden geldiği de gözükmüyor aga ya. Bana çıkmaz sokak deme. Şuradan gidelim. Nerede bu? Aha, üst kata bas. Üst kata bas. Bas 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 bas. Böyle böyle dokuz tane kaldı. Şurada bana bir torba yapıştı. Adamsın. on iki. Hemen şöyle.
Ya bunu açalım da çok güzel. Oğlum sen sen nesin böyle? Ya sen nesin böyle? Senin taşaklarına beton yetmez. Bu oyunun yapımcısı. Sana söylerim. Abo, abo Hatice. Hadi git, hadi git, hadi git, hadi git, hadi git, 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 yürü git, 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 git. Aşağı in, yürü git. Şurada bayağı olacaktı. Au, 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 au. Etrafta falan filan birden testlerimiz var. İki tane kaldı. Hocam şuradan bir iki tane patlat. Aa, hadi bakalım. Bu nerede? Nerede indi? Alt kata indi. O yüzden buraya bir bakalım biraz. Buraya biraz bir bakalım. Hocam. Abone ol. Ne oluyor ya? Yine mi geliyor bu? Şöyle şuradan böyle. Şey olmaz. Tamam, hemen şuraya açalım. Bir tane. Bir tane. Bir tane. Oğlum bak. Bir tane lan. Bir tane lan. Bu kadar. Bakın bu kadar kolay bir oyun olamaz. Nerede bu? Sen bana bunu deme. Sen bana bunu deme. Üst katta şu anda. Ölürsek çok kötü olur. Acayip kötü olur. Reklam resti. Gidiyoruz. Şuradan. Aşağı. Uuu. Allah'a emanet. Yatımı kayıt. Hoppa. Aldık. Asla. Topla diyoruz. Bir tane biz orada deneyelim.
Selam, pazarda tanışabileceğim milyonlarca kişiden biri de benim. Sen de Azar'ı indir, ekranı kaydır, sohbete başla.
Abi yürüyün gidin ya.
Sohbetini sevebilecek birini bulabileceğine eminim.
Yürüyün gidin ya. Gidin salın beni bir ya. Allah Allah. Bak ya. Şöyle zorda oynayalım.
kırk bir T L mi? Deli misin? Hemen zorda deneyeceğiz şimdi. İnşallah zorda zorlamayız. otuz tane ne lan, hayvan ol hemen. O yüzden her yerden vereceksin. Bir ay oldu. İki tane oldu bile. Hemen şöyle. Aga var ya, video az olmasaydı şu anda bitirecektim de beş dakikada bitirdik. Bizim geldiğimiz kapı değil. Şöyle. Tamam. Şöyle şuradan nereden geldiğine bakarız. Hocam hiç zorlamadan bunu bitiriyoruz. Yürüyüp gidiyoruz, işimize bakıyoruz. Yarın ne videosu atsam ya, yorumlara. Ha, şöyle. Oh. Ben şöyle buraya kaçtık. Gel bakalım. Neredesin sen? Yürü git, yürü git, yürü git. Yürü git, yürü git, yürü git. Yürü git, yürü git, yürü git. Hemen şuradan. Lan sarı torba versene lan Nur. Seni sövmeyeceğim. Gene mi geldin lan? Nerede bu? Alt katta geziyor. O nasıl oldu? Tekrarına devam et. Kaç dakika oldu? sekiz dakika yirmi iki saniye olmuş. Aga otuz tane çok fazla değil mi ya? Hayvan mıyız biz ama? Biz hayvan mıyız ya? Aga şu şuraya al şunu. Gözleri gerilim mi? Yes, yes. Hesabım yamacı. Hemen bu adamı gezelim. Oraya da baktık. Buraya da baktık. Bu arada parmağım çıkabilir. Telefonun o yüzden kusuruma bakmayın. En rahatı benim, en seksisi de benim. Ben niye hiçbir bok yok burada? Üst katta, üst katta, üst katta. Hemen şunları topla topla topla, gelmeden gelmeden. O bizi geliyor çünkü. Bir de zordayız aga. Bu sabah gireni hardta denedim, bitiriyordum anasını satayım, öldüm.
Ama istersen yani yani hard modda deneyebilirim yani. Geldi mi? Geldi mi? Geldi, geldi. Şimdi gitti o. Orada kapıyı açamazsın. Şimdiden söyleyeyim. Açarsan da olay çıkartırım. Nerede bu? Oha lan, hangi ara yukarı gitti? Yukarıya gitti bu. Al şunu. Farecikler neredesiniz? Lan fare. Hoppa. Hemen alalım bunu. Bu tarafa al, bu gözü de al. Az kaldı hocam, az kaldı. Hadi yapacağız lan. Siz benim az kaldı az kaldı dediğime bakmayın. otuz tane toplayacağız. sekiz tane oldum. Kaç dakika? on dakika oldu. Bitti mi bu? Nereye gitti? Nereye gidiyor lan bu? Üst kata gitti, üst kata. Bak buralarda olur. Buralarda net. Net var ama ben ne dedim ben? Aga ben bu oyunu adım gibi biliyorum aga. Ne olur aga bak öldürme. Son on tane bulduk, son yirmi, son on dokuz tane oldu. on biri de bulduk, tam on tane bulduk derken nereden? Nereden gidiyorsun? Neyse arkadaşlar. Bugün bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.